Bunu buradan alabilir miyiz? Tekrar koymayalım.
Biz de yardım edelim gerekirse.
Kaldırım üzeri yol kenarı boş kalacak abi. Tamam. Tekrar koymuyoruz. Şu malzemeleri yan tarafa alabilir miyiz? Tekrar koymayalım. Tekrar koymayalım. Kaldırım üzerinde yol kenarı açık kalsın. Kutu da size mi ait? Tekrar koymayalım. Bunu alabilir miyiz? En başta bizlerini alalım. Hadi hayırlı işler. Tamam. Tekrar koymayalım.
Yok yok, ben kaldıramadım.
Hayırlı işler olsun.
Ama sadece şu tezgahın kalacak. Boş kalacak abi. Sadece bu kalacak. Bunu kaldıralım. Masa sandalyeyi kaldıralım. Çay ocağını kaldıralım abi sana zahmet.
Mustafa duydun mu? Dayı duydun mu?
Abi bekleyin o zaman, toplayalım öyle çıksın.
Hadi kaldırın abi bunu sen. Kaldırım üzerinde malzeme olmasın, tablo olmasın. Kaldırımlar açık kalsın abi. Kaldırımlar açık kalsın. Kaldırım üzerine, kaldırım yanında malzeme olmasın bu şekilde. Hadi.
Bir de bir şey yapalım.
Tekrar geliyoruz.
Bulunan malzemeleri kaldıralım.
Kaldırım üzerine malzeme çıkarmıyoruz. Kaldırım üzerine malzeme çıkarmıyoruz.
Bunları kaçarım Bunları
Tamam.
Değerli esnaflarımız, kaldırımlar yayalar içindir. Lütfen kaldırım üzerinde bulunan malzemeleri kaldıralım. Değerli esnaflarımız, kaldırımlar yayalar içindir. Lütfen kaldırım üzerinde bulunan malzemeleri kaldıralım.
Hayırlı işler. Kaldırım üzerine malzeme koymayalım.
Hadi. Hayır, bura değil. Ara sokaklara. Bak bu seyyar zabıtanın vermiş olduğu tabela. Tabla. Cadde üzerinde istemiyoruz. Hadi araya geçelim. Hadi. Tamam, alın şunu, şimdi alın esnafı. Tekrar koymayalım. Kaldırım üzerinde kapatmayalım. Son uyarımız. Burayı da uyaralım arkadaşlar. Kaldırım üzerinde malzemeleriniz olmasın. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kaldırım üzerine malzeme koymayalım.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Kesinlikle cadde üzerine çıkarmıyoruz. Tamam, tekrarında alırız tablanızı, haberiniz olsun. Cadde üstünde olmayacaksınız. Kusura bakma, son uyarımız. Malzemeler alındığı zaman karşımıza geçme. Askılarda, kaldırım üzerinde, yol kenarında hiçbir şekilde malzeme istemiyoruz. Tekrar koymayalım. Kaldırım üzerinde, yol kenarında malzeme olmayacak.
Son ikazımız, tekrar bir daha koymayın.
Ablacığım tekrar koymuyoruz. Kaldırım üzerinde, yol kenarında olmasın. Son uyarımız. Kaldırım üzerinde, yol kenarında malzeme olmasın. Sürekli kontrollerimiz devam edecek. Tekrar koymayalım.
Kaldırım üzerinde de bakın silah kaldırıyorsunuz bak. Bak kaldırımlar yayalar içinde.
Tekrar koymayalım dubaları. Kaldıralım yol kenarından. Kaldırım üzerinden malzeme olmayacak. Gelsin. Hayırlı işler. Tekrar koymayalım kaldırım üzerine. Malzemelerimiz olmayacak. Hayırlı işler. Malzemeleri alalım. Kaldırım üzerinde, yol kenarında malzeme olmayacak. Toplayalım.
Aman aman.
Hadi bekleme yapmayın.
Aman.
Tekrar gelmiyoruz. Son uyarımız arkadaşlar.
Aman canım.
Anacığım tekrar gelmiyoruz buraya. Kaldırım üzerinde malzeme olmayacak. Kaldırım üzerinde malzeme bırakmıyoruz. Allah arkadaşlar yan tarafa koyalım, uyaralım, tekrar koymayalım kaldırım üzerine. Araçlar hep.
Dışarı çıkarmayın.
Bekleme yapmıyoruz. Kaldırım üzerinde malzeme olmasın.
Hadi arkadaşlar malzemelerinizi kaldırın. Şurayı bir şöyle. Arkadaşlar kaldırımlar yayalar içinde bak.
Devam edelim.
Lütfen malzemelerinizi kaldırın hadi.
Tabla kime ait? Çekin tablayı kenara.
Tamam abi.
Devam edin. Almasın. Topluyoruz. Kaldırımlar yayalara aittir. Kaldırımları açık bırakıyoruz. Engelli geçitleri kaldırım üzerleri açık kalacak.
Kolay gelsin.
Kaldıralım, yardım edelim arkadaşlar.
Şunları alabilir misiniz arkadaşlar?
Alıyoruz. Kaldırım üzerine malzeme koymuyoruz. Bunlar açık kalacak. Kaldırımlar yayalara aittir. Çalışmalarımız devam edecek. Kaldırım üzerinde hiçbir şekilde müsaade etmiyoruz.
Abi beni paylaşma.
Alıyoruz bunu da kenara.